Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Haftanın ikinci programıyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi bugün size Ankara'daki kör düğümden bahsedeceğiz. Evet, belli oldu ki Türkiye bir seçime gidiyor. Daha doğrusu Türkiye erken bir seçime gidiyor. Ve o tarih kuvvetle muhtemel 14 Mayıs olacak gibi de görünüyor. İşte bütün düğüm de burada başlıyor. Özellikle muhalefetin artık AKP ve MHP'nin erken seçim önerisine destek vermeyeceği çok aşikar. Çünkü açık bir şekilde muhalefet 6 Nisan'a kadar olacak her türlü seçim önerisine destek vereceklerini, lakin 6 Nisan'dan sonra yapılacak herhangi bir seçimin siyasi mühendislik olacağını ve bu nedenle de destek verilmeyeceğini belirttiler. Tabii muhalefetin burada çeşitli düşünceleri var. Örneğin asgari ücrete, emeklilere, maaşlara gibi yapılan zamların erimeden enflasyondaki görece düşüşün, daha doğrusu baz etkisiyle yaşanan düşüşün ve bir yerde de zincir marketlerin baskı altına alınarak fiyatların sabitlenmesiyle yaşanacak ki mümkün mü ben çok emin olamıyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde de zincir marketler yine etiketleri değiştiriyorlardı ve sorduğumuzda da ya fiyat sabitleme sadece tartışma konusu ama asla böyle bir şey mümkün görünmüyor diye de ekliyorlardı. Parantezi kapatalım. İşte tüm bunlar sonuçlanmadan, yani bunlar tüm etkisini yitirmeden muhalefete göre iktidar seçime gitmek istiyor. İktidarın ise sözleri şöyle: mevsimsel koşullar nedeniyle gideceğiz diye. Yani işin doğrusu iktidar bir erken seçime gitmek istiyor. Bunun için mecliste yeterli sayısı yok ve en nihayetinde muhalefete destek vermeyeceğini, 6 Nisan'dan sonra destek vermeyeceğini belirtiyor. Peki neden önemli bu iktidar açısından? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir daha aday olup olamayacağı tartışma konusu. İkinci dönemi mi değil mi diye bir tartışma başlayacak. Öte yandan AKP'den gelen açıklamalar Erdoğan'ın kendi kararıyla da meclisi feshedebileceğini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin de öne alınmasını sağlayabileceği yönünde ve Erdoğan'ın yeni anayasada bir dönem görev yaptığı için de ikinci dönem tartışmasının olmayacağı yönünde. En nihayetinde buna karar verecek olan YSK, YSK'da ise başkan dahil 5 üye yakın bir zaman diliminde değişecek. Bu konuda tabii ki beklentiler YSK'ya bir başvuru bile olsa, ki herhangi bir yurttaş bile YSK'ya bu başvuru yaparsa, bırakın siyasi partileri bir kampanya yürütmelerini, herhangi bir yurttaş bile burada bir başvuru yapacak olursa dahi YSK burada bir karar verecek. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi bir tartışma bu. İktidar seçime gitmek istiyor. Muhalefet belli bir tarih koyuyor. Eğer o tarihten önce olursa destek veririz diyor. O tarihten sonra olursa meclisten seçim kararı çıkmıyor. Eğer Erdoğan seçime giderse adaylığı tartışma konusu oluyor. İlk kördüğümlerden biri bu. İkinci kördüğüm ise anayasa değişikliği. AKP ve MHP'nin gündeme getirdiği, daha doğrusu CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekim ayında yaptığı açıklamayla yeniden Türkiye'nin önüne ısıtıp koyduğu diyeceğim.
Başörtüsü tartışması en nihayetinde bugün bir anayasa değişikliği tartışmasına dönüşmüş durumda. AKP ve MHP'nin sunduğu anayasa değişikliği teklifi muhalefet partileri tarafından riskli bulunan ifadeler içeriyor. Ve bu ifadelerin değiştirilmesi isteniyor. Fakat AKP, MHP buna ne kadar yanaşacak o ayrı bir tartışma konusu, oraya geleceğiz. Lakin AKP hem HDP'den hem CHP'den hem de İYİ Parti'den randevu istedi. Lakin CHP ve İYİ Parti milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasına dair fezlekelerin öne çekilmesi nedeniyle bu talebi reddetti. HDP ise biraz daha farklı bir gerekçeyle AKP ile bir anayasa yapılamayacağı, anayasayı her gün çiğneyen bir partiyle anayasa yapılamayacağı savıyla AKP ile görüşmeyi reddetti. Tabii bir de Anayasa Mahkemesi'nden HDP'ye yönelik çıkan hazine yardımına yattığı hesaplara bloke konulması da etkili. Şimdi burada görülüyor ki HDP kuvvetle muhtemel AKP ve MHP'nin anayasa değişikliği teklifine hayır oyu verecek. Fakat bu teklif genel kurula gelmeden önce Anayasa Komisyonu'nda görüşülecek. Bu arada AKP ve MHP'nin teklifi ortaya çıktığı andan itibaren yaklaşık 48 saat içerisinde İYİ Partili hukukçular bu metni inceleyip riskli ifadeleri ortaya çıkarıp alternatif bir metin ortaya çıkarmışlar. Bu metin Meral Akşener'e sunulmuş. Meral Akşener de 5 Ocak'taki toplantıda bu metni gündeme getirmiş ve bu metin çoğunluk olarak da neredeyse masanın tamamında da kabul görmüş durumda. Ve bu metin öyle görünüyor ki bir öneri haline getirilecek ve meclise sunulacak. Fakat tabii burada 200 milletvekili gerektiği için, anayasa değişikliği teklifi sunmak için 200 milletvekili gerektiği için bu yola başvurulmayacak. Zira HDP ve İYİ Parti'nin aynı noktada görülmek istemediği çok aşikar. Hal böyle olunca da Anayasa Komisyonu toplandığında Altılı Masa'nın oradaki temsilcileri ortak bir imzayla böyle bir öneri verdiklerini söyleyecekler. Bu orada tartışılacak ve oylanacak. AKP'liler ise henüz bu konuda bir bilgi sahibi olmadıklarını, içeriğe dair bilgi sahibi olmadıklarını ancak uzlaşmaya açık olduklarını belirtiyorlar. Şimdi bu teklifin tartışmalı önemli bazı hususları var. Özellikle laiklikle ilgili bazı tartışmalı hususlar var. O noktalarda bir düzenleme içeriyor bu teklif. Öte yandan aile tanımı yapılıyor. Anayasada o aile tanımında da altılı masadaki partilere göre bir eksiklik var. Aile yalnızca kadın ve erkekten değil aynı zamanda çocuktan oluşur diye bir işaret yapılıp özellikle de son dönemde gündemde olan çocukların korunmasına dair önemli önerilerin olduğu da belirtiliyor. En azından kulislerde konuşulanlar bunlar, onu da belirtmiş olalım.
Ve belirtelim ki bu önerinin büyük bir emeği elbette ki İYİ Parti'den çıkmış durumda. İYİ Partili hukuk kurmaylarından çıkmış durumda. Tüm bunları birleştirdiğimizde önümüzde iki tane kör düğüm var. Tabii bunun dışında çeşitli siyasi kör düğümler de olmaya devam ediyor. Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi, öte yandan milletvekili dokunulmazlıklarında olduğu gibi, HDP'nin ne zaman aday çıkaracağı, aday çıkarıp çıkarmayacağı, altılı masanın HDP'ye yaklaşımının ne olacağına dair bazı soru işaretleri var. HDP'nin kapatılıp kapatılmayacağı, ola ki HDP kapatılır ise onun yerine HDP'lilerin seçime gireceği partinin YSK'nın seçime girecek partiler listesinde yer alıp almayacağı gibi çok sayıda tartışmada yine kör düğümde bulunuyor. İşte tüm bu kör düğümler Türkiye'nin bir seçime gittiğinin en büyük işaretleri. Artık erken seçimin suyu ısındı. Çok yakında masaya servis edilecek gibi görünüyor. Fakat bu kör düğümler seçime giderken çözülecek mi? İşte onu zaman gösterecek. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Bir başka programda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.